Ümraniye ve Üsküdar ilçelerimizin kadın muhtarları, S T K'larda görev alan kadın hemşerilerimiz, Çayeli Belediye Başkanı Sayın İsmail Hakkı Çiftçi ve Çay T V Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsmail Torlak ile birlikte sosyal ve siyasi alanda kadınların toplumdaki yeri üzerine verimli bir kahvaltı programı gerçekleştirildi. Çayeli Belediye Başkanı Sayın İsmail Hakkı Çiftçi, Çay T V ve Torlak Turizm'in öneminden bahsetti.
Burada da başarılı bir işle, e, turizm işiyle meşguller. E, burayı da görmüş olduk. E, bundan sonra da hemşerilerimize diyeceğiz ki ya işte Torlak Turizm'den e, şunu araç kiralayacaksan, yurt dışı seyahat yapacaksan, bilet yapacaksan, Umre'ye gideceksen İsmail abiyle e, git görüş, telefonunu vereceğiz. Bu vesileyle ben de İstanbul'daki yeri görmüş oldum. Yani. Çay T V'ye de yani bize sürekli böyle kendimizi e, anlatabilme fırsatı verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Karadeniz'in, hatta Rize'nin demiyoruz, Trabzon'da demiyoruz, Artvin'de demiyoruz. Karadeniz bölgesinin tek televizyonu. Bu anlamda aslında çok önemli, e, yani İsmail Torlak'ı biz bir turizmci, biz hac umre organizasyonu yapan birisi olarak öne çıkıyor Torlak Turizm ama yani aynı zamanda Çay T V ile de biz e, hem Karadeniz'in bütününü, yaylalarından denizine kadar bütününü tüm Türkiye'ye tanıtıyor. Yani bugün Karadeniz'de bir turizm patlaması varsa, yani diyelim ki Ayder'inden, Uzungöl'ünden, e, Çeçava Çay Bahçesi'nden, Ağran Şelalesi'ne kadar veya işte Palovit Yaylası'na kadar, bunda en büyük faktör Çay T V'dir.
Ümraniye ve Üsküdar ilçe kadın muhtarları muhtarlık süreçlerini anlattı.
Dönem e, muhtarlığımda beni tanıdılar. E, acemiliğim vardı. E, ikinci dönemde beni tanıdıkları için de neler yapacağımı bildikleri için de e, bana oy verdiler. E, ben mahalleliyle e, birebir e, dokunaraktan hareket ediyorum. Hastalarımı ziyaret ediyorum, yaşlılarımızı, e, ihtiyacı olanları birebir evlerine gidiyorum. Ne gereksinimleri var onları e, yardımseverlerle yardıma ihtiyacı olanları e, karşılaştırıyorum. E, benim göremediklerimi yardımseverler de görebiliyorlar. Bunlar onların hoşlarına gidiyor.
E, Biz muhtarlar olmasak Ümraniye Belediyesi'nde kuyruk Ümraniye Çarşı'ya kadar gelir, ben öyle düşünüyorum. Çünkü halk soracağını bize gelip soruyor. Bizden e, bilgi alıyor. Yani biz e, halkla belediyenin arasına bir iletişimiz.
Açısı şu yönden çok önemli. Ben e, seçimlere girdiğim zaman da söyledim. Bir kadın olmak iletişim bakımından çok verimli oluyor. Herkesle daha net bir iletişim kurabiliyoruz. Evet, seviyeli bir iletişim oluyor. E, zaten uzun dönem bir muhtarımız vardı. Allah rahmet eylesin. E, yaptığı faaliyetlerde bulundu. Ondan sonra biz devraldık. E, halk şunu istiyordu: iletişim, bizi dinleyebilen, e, koordinasyonu iyi sağlayabilen bir muhtar olmasını istiyordu. Biz de elimizden geldiği kadar bunu e, için çalışıyoruz.
Köşe yazarı Hacer Haniç, kadınların siyasete ortak olmasını vurguladı.
Birinci bölge, İstanbul birinci bölgede bütün ilçelerde kadın muhtarlarımızın varlığı arttıkça biz de mutlu oluyoruz. Kadınların siyasetteki yeri her güçlendiği zaman aslında toplum da bundan çok fayda görüyor. Çünkü kadın hayatın merkezinde. Hayatın merkezinde, evde de öyle. Kadın eğer evde güçlü olursa aile toparlıyor, aile kendini geliştiriyor. Çocuklar eğitiminden beslenmesine, bütün unsurlar tamamlanıyor. Ama aynı şekilde bunu bir muhtarlık ya da siyasette gördüğümüz zaman ya da iş, iş camiasında gördüğümüz zaman bunun aynı şekilde toparlandığını görüyoruz.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.